Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar dün iki kupon paylaştım. İki kuponun birisi zaten baya bir yattı. İkinci kupon da tek maçtan gitti arkadaşlar. Yatan maçta Cluj maçıydı. Maalesef Cluj deplasmanda 2-0 yendi, evinde yenemedi. Hep böyle oluyor zaten. Bir maçtan gidiyoruz. Evin deplasmanda yenen takımlar evinde maalesef yenemiyor arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğüm maçlar Kasımpaşa Beşiktaş. Kasımpaşa biliyorsunuz formunda, Beşiktaş'ta. İkisi birbirine gol atacağını düşünüyorum. Beşiktaş yener diye de düşünüyorum ama bu maça ben 2.5 üstü diyorum arkadaşlar. Yani gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü oranı da 1.35 çok düşük. Yani olma ihtimali çok diyor yani. Gerçi bu futbol arkadaşlar, her şey olabilir. Arkadaşlar ikinci maçımız Almanya 2. Lig'den bir ev sahibine 1-0 Holstein mi ne işte okuyamıyoruz. 1-0 çifte şans arkadaşlar. Duble şans. 1-0 önde başlıyor. Hertha Berlin Union Berlin arkadaşlar. Normalde bugün favori Union Berlin'i gösteriyor ama Hertha Berlin'de ne zamandır maç yenmiyor. Bu maçta gol atacağını düşünüyorum. Ben ilk Almanya Ligi'nde genelde çok gol olur. Burada gol var oynadım arkadaşlar. Artık nasip. Nîmes Marsilya maçı arkadaşlar. Marsilya biliyorsunuz UEFA'dan geldi. Yorgun. Nîmes gol bulacağını düşünüyorum. Eğer Nîmes atarsa arkasından Marsilya da atabilir. Yani bu maç 1.5 üstü diyorum. Yani 0-2 çifte veya 1.5 üstü de olabilir. Maç belki sürpriz 1 de olabilir arkadaşlar. Hani bunu da düşünün. Sürpriz kuponlara koyabilirsiniz. Son maçımız arkadaşlar Atletik Bilbao Celta Vigo. Atletik Bilbao duble şansa, çifte şans 1-0 önde başlıyor. Arkadaşlar son maçımız da bu. Bugün arkadaşlar 5 maç seçtim. Analizlerini yaptım. Kafanıza yatıyorsa oynayın arkadaşlar. 100'e 407 veriyor. Ya da siz yanına başka maç koyup 5 TL, 10 TL, 20 euro atabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman dikkatli oynayın, sabırlı oynayın, az oynayın. Herkese bol şans arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. YouTube kanalım İddaa Lotofoot. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Bu kadar emeğimin karşılığını lütfen verin ya. Bir 1000 abone olamadım gitti. İnşallah en yakın zamanda oluruz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.